Tekno Dever'in yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Vestel akıllı saatin incelemesini yapacağız. Evet, Vestel akıllı saatimiz görmüş olduğunuz gibi böyle ufak bir kutu içerisinde. Bu saatin dokuz farklı modu vardır. Kalp atışı ölçümü, adım sayar özelliği, müzik kontrolü, spor egzersizi, nefes egzersizi, uyku takibi, çağrı mesaj bildirimi, sekiz spor modu ve aktivite hatırlatıcı gibi özellikleri var. Evet, saatimiz böyle ufak bir paket içerisinde siyah kordon hediyesiyle yazıyor. Bu saatin mobil uygulaması var. VFit adı altında uygulaması var. Google Play veyahut da App Store'dan, Android ve iOS marketlerden indirebilirsiniz. Bu uygulamanın üç tane Vestel'in ürünlerinde kullanabiliyorsunuz. Akıllı tartısı, akıllı bilekli ve akıllı saatinde bu üç uygulamayla entegre edilmiş şekilde kullanılabiliyor. Vakit kaybetmeden saatimizin şöyle bir kutusundan çıkartalım. Saatimiz burada ufak böyle otuz sekiz milimlik Apple Watch tarzı bir tasarımı gözüküyor ilk başta baktığımız zaman. Saatimizin yanında bir adet şarj kablosu var. Bu şarj kablosu biraz kısa gibi gözüküyor. E normalde hani akıllı saatlerin biraz daha şarj kablolarına baktığımız zaman hani gene ortalama gözüküyor ama bazı e, böyle uygun fiyatlı akıllı saatlerin şarj kabloları gerçekten de şu kadar bir boyutu oluyor. Yani bir on santim on beş santim kablo boyu oluyor. Bunun da yaklaşık bir on beş santim boyutu var. E, böyle bir şekilde ve yanında hediye ettikleri, ben kırmızı kordonlusunu seçmiştim fakat siyah kordon hediyesiyle diyor. E, siyah kordon üzerinde takılı bir şekilde gelmiş. Burada da kırmızı kordonu var. Kordonu ilk incelediğimiz zaman şöyle baktığımızda kordonun kaliteli olduğu hissiyatı var. Yani biraz daha böyle hani çok plastik ama elastik diye o kadar da hani kötü bir hissiyat yok. İlk elediğimiz zaman kaliteli olduğu belli oluyor. Saatimizi şöyle çıkartalım. Saatimizin jelatinini ilk çıkarttığımız zaman e, saatin tam çerçeve olmadığı gözüküyor. Biraz daha hani full ekran değil de ufak bir çerçeve içerisinde, siyah bir çerçeve içerisinde ekranının mevcut olduğu gözüküyor. bir nokta üç inç ekran boyutu var. E, yüz doksan miliamperde bataryası var. Vestel mağazasında şarjının on dört gün süreyle gittiğini söylüyor. Ortalama bir süre bence gayet iyi. E ama yani sizlere şöyle bir tavsiyem var. Sakın ha bunun on dört gün on beş gün şarjı gidiyor diye şu şarj kablosunu bir köşeye kaldırıp atıp sonra unutmayın. Çünkü bunu ben yapmıştım daha önceden. Bir tane akıllı saatim vardı. Onun şarj kablosunu böyle kaybettim. Bir köşeye attığımda sonra evde bulamamıştım. Sizlere tavsiyem bunların hepsini bilindik bir yere koyun. Benim gibi yoksa bayağı bir sıkıntı yaşarsınız. Saatin kord-, siyah Biraz daha tarz ve tasarımlı olduğu gözüküyor. Saatimizde iki tane tuş var. Bu iki tane tuş üzerinden komutlarını sağlayabiliyoruz. Saatimizin arka yüzüne baktığımız zaman e, burada bir Vestel yazısı, daha sonra aşağı alt tarafta Vestel akıllı saat yazıyor ve orta tarafta ise sensörleri mevcut. Bu üst taraftaki yer ise e, buradaki bölüm ise biraz daha saatimizin şarjı ile alakalı. E, buradaki pinler buradaki pinlerle temas ederek e, şarj oluyor. Şöyle direkt bastırarak şarj oluyor. Bunu hafiften çektiğiniz zaman geri açıp kaldırabiliyorsunuz. E, saatimizin yaklaşık bir bir buçuk saat sürede şarjının full tam olarak dolduğunu söyleyebilirim. Saatimizi şöyle bir açtığımız zaman buradaki sağ taraftaki tuşla basarak açıyoruz direkt. Bastığımızda merhaba yazısı çıkıyor. Daha sonra hızlı bir şekilde açılıyor. Yaklaşık iki üç saniye gibi bir sürede direkt saatimiz açılıyor. Ee, ilk baktığımızda direkt saatimizin gözüküyor. Saat gösteriyor. üçü on sekiz geçiyor mesela, bunu gösteriyor. Saatimizin yan tarafa ekranını hafiften ileriye ettiğimiz zaman buradaki spor, ondan sonra kalp atış, rahatla alarm, müzik, zamanlayıcı ayarlar ve spor kayıtları gibi sekiz tane burada seçenek var. Buradan seçeneklerden en baştaki spor moduna baktığımız zaman spor seçeneği mevcut. Fakat bunu Vestel'in VFit uygulamasından da direkt daha fazla spor seçeneklerini görebilirsiniz. on altı adet spor seçeneği var. Bunları kendiniz isteğinize göre değiştirebilirsiniz. İlk başta yürüyüş, koşu, bisiklet, doğa yürüyüşü, tırmanma, spinning, koşu bandı, yoga gibi sekiz tane spor modunu burada gösteriyor. Buradan mesela birine bastığımız zaman direkt go diye başlıyor ve burada sporu gösteriyor. Bu moddan geri çıkmak istiyorsanız direkt sağ taraftaki tuşa basıyorsunuz. Aktivite sonlandırılacak, kaydedilmeyecek diyor. Siz de buradan çıkabilirsiniz. Buna bastığınız zaman direkt çıkıyor. E, kalp atış hızına bastığınız zaman direkt sensörler devreye giriyor ve kalp atış hızınızı ölçüyor. Rahatla seçeneği var. Burada rahatlama da iki dakika ve bir dakika diye seçenekler var. Buradan bir dakikayı seçtiğiniz zaman size nefes alıp verdiriyor. Buna göre rahatlamayla alakalı. Bastığınız zaman direkt rahatla diyor ve buradaki şey dol, buradaki süre dolduktan sonra direkt size nefes al ve nefes ver diyor. Nefes aldığınız zaman buradaki seçenek biraz daha büyüyor veyahut da küçülüyor. Burada rahatlamayı sonlandırı yine aynı şekilde sağ taraftaki tuştan komut vererek yapabilirsiniz. Saatimizin alarm bölümü var. Buradan alarmlar ekleyebilirsiniz. Yalnız alarm yaptı eklediğiniz zaman sadece saatte titreme oluyor. Bu titreşimi gerçekten de bayağı bir güçlü, kuvvetli. Ama yani telefonunuzda ses olmuyor. Sadece saatinizde bir titreme oluşuyor. E, müzik olarak burada müzik seçeneği mevcut. Müzik seçeneğinde ise saatimizde evet, bir telefonumuzdan açtığımız müziği durdurup kapatma veyahut da değiştirme yapabiliyorsunuz. Ama saat üzerinden girip direkt müzikler bölümü gözükmüyor. E, zamanlayıcı bölümü var. Zamanlayıcı bölümünde de işte burada kronometre ile alakalı biraz daha kronometreyi başlatabiliyorsunuz. Veyahut da kronometreyi durdurduktan sonra direkt buradan süre ölçer bölümü var. Süre ölçer bölümünden de süre ayarlayabiliyorsunuz.
Bunu aynı şekilde çıkış onayla deyip çıkıyorsunuz. Ayarlar bölümü var. Ayarlar bölümünde ise burada arayüz, burada arayüz bölümünde saat kadranlarını, saat kadrajlarını gösteriyor. Buradan farklı dört tane farklı saat kadranı var. Bunları diler, dilerseniz isteğe bağlı değiştirebilirsiniz. Benim en çok hoşuma bu gitti. Bunu biraz daha yapıyorum. Görsel olarak bu saatin kadranı daha çok hoşuma gidiyor. Yine aynı şekilde sağ taraftaki tuşa bastığımız zaman kapanıyor. Bu ilk ana orijinal saat kadranına döndüğümüz zaman arayüz bölümüne dönüyoruz. Buradan yine aynı şekilde en üst taraftan değiştirebiliyoruz. Şimdi buradan saatimize bir defa da ekranına dokunduğumuz zaman adım sayısını gösteriyor. Bir defa daha dokunduğumuz zaman kilometreyi gösteriyor. Kaç kilometre yürüdüğümüzü, koştuğumuzu veyahut da bir defa daha dokunduğumuz zaman ise burada kalori ile alakalı kaloriyi gösteriyor ve toplam kaç adım attığımızı gösteriyor. Aşağıdan yukarıya doğru çektiğimiz zaman ise toplam kaç adım attığımızı, toplam kaç kilometre gittiğimizi, toplam kaç kalori yaktığımızı ve haftalık toplamımızı gösteriyor. Saatimiz gerçekten de fiyat performans ürünü olabilir. Çünkü iki yüz T L gibi bir fiyatı var. iki ay önce çıktı bu saat. Yaklaşık üç yüz lira değil çıkış fiyatı. Daha sonradan piyasadaki diğer rakip akıllı saatleriyle kıyaslandığı zaman üç yüz T L gibi fiyatı biraz yüksek olduğu görüldüğü için Vestel saatimizi iki yüz T L gibi fiyata indirdi. Vestel'in kendi web sitesinde satılıyor. Ben bu ürünü oradan tedarik etmiştim. Yaklaşık bir gün gibi bir sürede elime ulaştı. Saatimizin ekranını sol tarafa çektiğimiz zaman burada güç tasarrufu, fener, rahatsız etme ve telefonumu bul modu var. Buradan fener moduna bastığımız zaman direkt telefonumuzun feneri açılmıyor. Saatimizin ekranı bembeyaz bir şekilde oluyor. E bunu hemen sizlere göstereyim. Buna basıyoruz ve bir saniye gibi bir süre sonra ekranımızın fener modu açılıyor ve komple fener olarak gözüküyor. Bunu tekrar sola çektiğimiz zaman ise direkt kapanıyor. E, buradan güç tasarrufuna basıyoruz. E, saatin şarjı biraz daha yavaş gidiyor o zaman. E, bildir herhangi bir şekilde titreşim modu olmuyor. Güç tasarruf modunu açtığımız zaman burada rahatsız etme mevcut ve telefonun bul mevcut. Telefonun bulda da sadece telefonumuza titreşim gönderiyor, sinyal göndererek. Yalnız Bluetooth'a bağlı olması gerekiyor ki telefonla birbirine entegre olması gerekiyor. Evet sevgili tekno dever izleyicileri, şimdi saatimizi telefonumuza bağlayalım ve daha sonra mobil uygulama üzerinden bir ön incelemelerimizi yapalım. VFit uygulamasına giriyoruz. Direkt burada VFit diye burada gösteriyor. Daha sonra cihazlar bölümü var. Cihazlar bölümünden cihaz ekle diyoruz ve burada Vestel akıllı saati seçiyoruz. Vestel akıllı saati seçtikten sonra burada bağlanmak istediğiniz cihazı seç diyor. Buradan cihaz hakkında aramalar yapıyor. Cihazı taradıktan sonra Vestel akıllı saat diye buradan direkt çıkıyor. Bağlanıyor, lütfen bekleyin diyor ve senkronize ediliyor. Görüyorsunuz saatimizin ekranına da ufak bir görüntü geldi ve süre var burada. Bir yüzdelik dolduktan sonra saatimiz otomatik olarak bağlanmış oluyor.
Hızlı bir şekilde süre dolduktan sonra saatimiz bağlanıyor ve saatimizin burada pil yüzdesini gösteriyor. En üst tarafta pil yüzdesi yüzde yüz olarak gözüküyor. E, çağrı bildirimi, S M S bildirimi, telefonumu bul, müziği kontrol et, e, saat takma alışkanlığı, kalp atış hızı monitörü gibi burada seçeneklerimiz mevcut. Ve en alt tarafta alarm, uygulama bildirimi, hareketsizlik bildirgesi, işte aktivite ekranı, hareketsiz takvimi, ondan sonra e, adet döngüsü takibi ve tarih ve saat gibi seçenekleri mevcut. Buradan bildirimlerinizi açıp kapatabiliyorsunuz. Kurduğunuz alarmları otomatik olarak gösteriyor. Aktivite ekranı bölümü var. Aktivite ekranı bölümünden aktivite ekleyebilirsiniz. Hatırlarsanız önceki e, spor bölümünde burada sporlarınızı sekiz tane spora eklemeler, çıkartmalar yapabilirsiniz demiştim. Buradan aktivite ekranı bölümünden burada on altı tane diğer seçenekler var. Bu seçenekleri seçebilirsiniz. Profil bölümüne geliyorsunuz. Kişiye özel olarak kendi bilgilerinizi girebilirsiniz. Burada işte boyunuzu, kilonuzu, her şeyinize giriyorsunuz. Uygulamaya girmeden önce üyelik istiyor. Vestel'in sitesinde üye olduğunuz bilgilerle burada da aynı şekilde üyeliğiniz oturum açılmış oluyor. Buradan direkt o bilgilerle girebilirsiniz. Tekrardan üyelik açmanıza gerek yok. Giriş yap seçeneğini seçtikten sonra Vestel'in sitesinde nasıl girmişseniz buraya da aynı şekilde kullanıcı adınızı veyahut da mailinizi, daha sonra şifrenizi girebilirsiniz. Ana sayfa bölümüne geldiğimiz zaman burada hedef belirleme seçeneği var. Hedef kilonuzu, hedef adım veyahut da hedef suyla alakalı, su miktarı ile alakalı seçeneklerinizi yapabiliyorsunuz. Kalori bölümü var. Buradan toplam suyu, kaç litre içtiğini, suyu, uyku takibini, kalp atış hızını, daha sonra kilo ve mesafe hepsini gösteriyor. E, saat hakkında diyeceklerimiz bu kadar. Saatimizi şöyle bir kolumuza takalım. E, saatimizi de kolumuza şöyle takabiliyoruz. E, buradaki bir klipsi de çektikten sonra e, evet görüyorsunuz. Vestel akıllı saatimiz. E, hoş gözüküyor, gerçekten de güzel gözüküyor. Hani baktığınız zaman e, uygun fiyatlı, böyle biraz daha özellikleri açısından akıllı bilekliklerle aynı özelliklere sahip. Fakat e, akıllı bileklik istemeyip de saat tarzında o özelliklere sahip kişiler için tamamen oluşturulmuş bir şey olabilir. Vestel'in kendi ürünüdür bu ürün. E, ama Çin'de üretilmiş bir ürün, onu da sizlere söyleyeyim. E, üzerine sadece Vestel yazısı yazılmış ve buna göre özel bir uygulama tasarlanmış. Geri kalan e, imalat, orijinallik Vestel'den gel, şey Çin'den gelme diyebilirim. E, kordonunu çıkartıp takmak gerçekten de çok kolay. Şuradaki bir klips var. Bu klipsi şöyle çektiğiniz zaman kendinize doğru direkt kordonunu çıkartabiliyorsunuz. Veyahut da e, buradaki klipse tekrardan şöyle içeriye doğru ittiğiniz zaman direkt kordonu otomatik olarak takılmış oluyor. Her, tamamen sağlam bir şekilde kordonu takılmış oluyor. Görüyorsunuz saatimizin direkt kordonu takıldı.
E, saatimizin diğer kordonunu da çıkartayım. Aynı şekilde kordonu da buradan tırnağı çektikten sonra direkt otomatik olarak takılıyor. Bence saatimizin kırmızı kordonu biraz daha güzel geldi. Benim hoşuma biraz daha bu gitti. Ben kırmızı kordonla kullanmayı tercih ederim. Tabii ki de kıyafetlerimize göre, günlük e, kıyafetlerimize ve o anki ruh halimize göre de kordonumuzu değiştirebiliriz. Saatimizin şöyle kırmızı kordonu da taktığımız zaman ise saatimizin kırmızı kordonu da böyle oluyor. Ee, evet sevgili Tekno Dever takipçileri, videomuzu bitirelim artık. Bu videomuzda sizlerle birlikte Vestel akıllı saatin incelemesini yaptık, paket açılımını yaptık. Ee, sizin kendi görüşleriniz nedir? Alt, aşağıda yorumlarda belirtin. Sizce Vestel akıllı saat alınabilir mi? Fiyat performans ürünü müdür, değil midir? Sizin görüşleriniz benim için değerli ve önemlidir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.